Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere on yedi farklı coin'i toplayabileceğiniz çok güzel bir toplu musluk sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Bu sitenin gerçekten güzel bir site olduğunu düşünüyorum. Kazançları normal musluklara nazaran bir tık daha fazla. Siteye geçmeden önce kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Hala abone değilsen şimdi abone olup bildirimleri açabilirsin. Neredeyse iki yüz abone olduk arkadaşlar. Sadece bir abone kaldı. Abone olan herkese teşekkür ederim. Sizlerin desteğiyle umarım daha da büyürüz arkadaşlar. Son videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar kazanç elde edebileceğiniz üç tane site tanıtmıştım ama maalesef birisinde arkadaşlar kazancımızı çekemiyoruz. Başlık ve küçük resimde kısa zamanda düzelteceğim. iki tane çok güzel Tron musluğu tanıtmıştım. İnternet tarayıcısında gezerek para kazanmak isterseniz de bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an o tarayıcıyı kullanmaktayım ve para da kazanmaktayım diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sitemize geldik. Sitemizin adı Coin Faucet adlı bir site ve gerçekten güzel bir site arkadaşlar. Her yerde bulamayacağımız coinlerin musluğu var ve bu gerçekten güzel bir durum. Gördüğünüz gibi burada musluğun verdiği bütün coinleri görebilirsiniz. Her yerde olmayan mesela hangi coin var arkadaşlar? X R P, Strat, Waves, Neo gibi coinler arkadaşlar her yerde musluğu bulunmuyor ve o yüzden gayet güzel bir site. Şimdi arkadaşlar burada bir durum var. Onunla sizden bahsetmek istiyorum. Burada yukarıda gördüğünüz bütün coinleri biz farklı bir cüzdana çekmemiz gerekiyor. Aşağıdaki beş coin'i Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin ve Digibyte'ı sadece bunları FaucetPay'e çekebiliyoruz. Diğer coinleri ise Express Crypto'ya çekiyoruz. FaucetPay'e maalesef çekemiyoruz. Express Crypto da aslında bir mikro cüzdan. Burada da küçük kazançları toplayıp sonra ardından büyük miktarlar olduğunda borsanıza çekebilirsiniz. Ama bunun tek bir kötü yanı var arkadaşlar Express Crypto'nun. Bir sınır var. Yani burada Bitcoin topladığınızda mesela bin satoshi olduğunda maalesef çekemiyorsunuz. Çekmek için on bin satoshi istiyor. Aynı şey diğerleri için de geçerli. Bunlarda da ne kadar yüksek olmasa da bunlarda da bir sınır var arkadaşlar. Tek sıkıntısı bu diyebilirim arkadaşlar. Ama diğer yandan bakarsak FaucetPay'e nazaran daha fazla coin var arkadaşlar içinde. Gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş tane coin'i bulunduruyor. Siz bu coin'leri burada biriktirebilirsiniz. Ripple, Neo, Redcoin, P V X gördüğünüz gibi Waves gibi birçok coin'i barındıran bir mikro cüzdan olduğu için o yandan iyi olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi tek sıkıntısı bir sınır var. Yani o sınırı geçemeden başka bir yere aktarım yapamıyorsunuz maalesef. Monero bile var yani. Ve sadece başka siteler bulmadan bile içinde olan musluklar sayesinde bile kazanç elde edebilirsiniz. Bu siteyi de başka bir videoda ayrıntılı bir şekilde sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Hatta ve hatta stake bile yapabiliyorsunuz. Yani burada kalan coinleriniz ile burada stake kazancı bile elde edebiliyorsunuz. O yüzden gerçekten güzel bir mikro cüzdan. Eğer buna kayıtlı değilseniz açıklama kısmında vereceğim link ile hemen kayıt olabilirsiniz. Tabii ki de bir diğer mikro cüzdanımız ise FaucetPay olmazsa olmaz. Tabii siz diyorsanız ben diğer coinleri kasmama gerek yok, bana şu beş coin yeter diyorsanız sıkıntısız bir şekilde FaucetPay'e aktarım sağlayabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar şimdi bir çekime gelelim. Şu an ben adadayım arkadaşlar. Adanın musluğundayım. Adayı çekmek için buraya arkadaşlar Express Crypto I D'mi yazmam gerekiyormuş. Bunu da nereden buluyoruz? Hemen gelelim. Burada gördüğünüz gibi Your Unique I D diyor. Bunu kopyalamamız gerekiyor. Express Crypto'da arkadaşlar cüzdanlarınızı kopyalamanıza gerek yok. Express Crypto musluklarında sadece I D'nizi yapıştırmanız yeterli oluyor. Burada kopyalıyoruz. Ardından musluğumuza gelip buraya yapıştırıyoruz. Aşağıya doğru inip login'e tıklamadan önce şunu da göstermek istiyorum. yüzde onluk bir referans kazancı da var arkadaşlar. Ne kadar çok olmasa da yüzde on yine koymaları güzel olmuş. Burada da insanların çektikleri kazançları görebilirsiniz. Hemen login'e tıklayayım. Doğrulama yapmamız gerekiyor. Bunlara sırayla tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı da büyük küçük harflere dikkat ederek yazmamız gerekiyor. Ardından Verify Captcha diyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz ve Go to Sponsor Link diyoruz. Buradan Click here to continue diyoruz. Ardından burada bir doğrulama daha yapıyoruz hemen hızlıca. Doğrula diyelim. Click here to continue diyoruz yine aynı şekilde ve on saniye beklememiz gerekiyor. O hızlıca geçti. Get link diyoruz. Ve A D A coin'imizi gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Hemen hesabımıza bakalım gelmiş mi? Gördüğünüz gibi anında hesabımıza sıfır nokta sıfır sıfır üç A D A düştü arkadaşlar. Bunların çekim limitlerine balansa tıklayarak görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada minimum çekim on A D A diyor ve sıfır nokta yirmi beşte fee alıyormuş. Ona da biraz yüksek olabilir ama siz eğer isterseniz arkadaşlar hızlıca ulaşmak için sınırlara, mesela Dogecoin kazandınız ya, bu Dogecoin'i Cardano'ya, A D A'ya çevirip o şekilde sınıra rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ve Dogecoin'in sınırına da bir bakalım. on Dogecoin'miş. Evet, diğer coin'leri Dogecoin'e çekerek çekim yapabilirsiniz. on Dogecoin gayet düşük bir miktar arkadaşlar. Buna çok hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Fee miktarlarını da görebilirsiniz. Neyse gelelim bir var coin'in daha musluk kazancını elde edelim arkadaşlar. Bu sefer ne yapalım? Bu sefer de FaucetPay kısmından yapalım arkadaşlar. Litecoin kısmına gelelim. Bu arada Litecoin kısmı fena vermiyor arkadaşlar. dokuz yüz seksen bir Satoshi vermiş. Ben ilk yaptığımda bana bin Satoshi vermişti aslında, Litoshi. bin Litoshi vermişti ve bu miktar böyle musluklara göre gayet ideal bir miktar. Çünkü bu tür musluklarda ortalama beş yüz Litoshi, dört yüz Litoshi, hatta yüz Litoshi veren musluklar bile var. Yani eğer o tür musluklar gördüyseniz o kadar düşük veriyorsa arkadaşlar yüz Litoshi falan uğraşmayın bile, sallayın yani. En az böyle altı yüz yedi yüz Litoshi veren bin Litoshi mesela bu musluk gibi veriyorsa o musluktan kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi buraya aynı şekilde Litecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Tabii ki de bu FaucetPay olduğu için FaucetPay'deki depozite geliyorsunuz ve Litecoin adresinizi bu kısımdan kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ardından login'e tıklıyoruz. Yine burada aynı işlemleri yapmamız gerek. Buradaki doğrulamamızı da yapalım. Ardından Verify Captcha diyoruz. Bu tür toplu musluk sitelerinden daha da çok gelmesini isterseniz videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Eğer düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın arkadaşlar ve videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Çünkü videoyu izleyenimiz çok Allah'a şükür de like atanımız biraz düşük. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yine aynı şekilde Go to Sponsor linke tıklayalım.
Ardından click here to continue tıklıyoruz. Continue tıkladıktan sonra arkadaşlar doğrulama yapmamız gerekiyor. Doğrula diyelim. Ve burada bir beş saniye bekliyoruz. Get link diyelim. Ve dokuz yüz seksen bir Litoshi hesabımıza düşmüş arkadaşlar. Hemen sizler için kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi Coin Faucet Litecoin dokuz yüz seksen bir Litoshi hesabımıza anında düşmüş. Kullanılabilecek gerçekten güzel bir musluk. Şimdiye kadar tanıdığım muslukların en iyisi diyebilirim. Gerçekten çok iyi. Birçok farklı coin'i kazanabilirsiniz. Anında ödeme de yap. yüzde onda bir referans geliri var. Daha fazla anlatacak bir şey kalmadı. Videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok böyle kripto para siteleri için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi, gelmesini istediğiniz coin'i yorumlara yazmayı, sorularınız varsa onları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.